Benim gibi uyuyamayan da var herhalde. O da kaçtı korktu sesimizden. Evet, kimleri neden uyku tutmuyor? Ben kötüysem kader kötü değil mi? Ben kötüysem kader kötü değil mi?
Avareyim, avareyim, çok seven bir divaneyim. Sana aşık olmasaydım, seni böyle sever miydim? Derdimize ne bir çare, ne de biraz teselli var. Yalnız ümit hasret değil, aramızda engeller var, engeller var, engeller var. Bir uyku tutmayan daha geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yağmur, Gökhan. Ben bir damlayım, sen bir denizsin. Ben gökte yıldız. Bu saatte ses çıkmıyor tabii, tam istediğimiz akortu veremiyoruz. Hadi dökülün bakalım, siz niye uyuyamadınız? <laughs> Ben ne dediğimi biliyor muyum? <laughs> Uyandırdım mı kusura bakmayın. <laughs> Yaprak intihar edeceğim de zamanını bekliyorum. Hadi bekle. Oy. Cigara içiyorum, ne yapayım ya? Tüh, ta oraya geldi mi sesim? <laughs> Tövbe estağfurullah Gökhan, ayıp oluyor ya. Gecenin üçünde. O kadar da abaza değiliz. Kurban olduğum etme, kurban olayım ya. Ben evli barklı adamım ya. Evimdeyim ya. <clears throat> Uyku tutmadı, bir sigara içeyim dedim. Ulan dedim bir yayın açayım, ne olacak bakalım, uyku tutmayanlar var mı dedim. Mart kedisi gibi damlarda gezecek halimiz yok Gökhan, yani o kadar da değil. Sana olabilir, seni gözüm tuttu aslında. <laughs> Gökhan. Eyvallah Emre, sen de mi uyuyamadın Emre?
Olur Gökhan, yanıma gel beraber yürürüz, ne olacak? Yürümezsen koşarız Gökhan. Yüzümü niye göstermiyorum? Ya korkarsan yaprak gecenin bu saatinde. Gökhan, gel beraber yürürüz diyorum ya. Olmasa koşarız. Efendim Yağmur. <clears throat> Anladım Emre. <clears throat> Allah yardımcın olsun. Yok abi, kepçeciyim. <clears throat> Ya belli olmaz ya. Gecenin üçünde milleti bir de dubura uğratmayalım. <clears throat> Ne diyorsun yani Yağmur, ben uyandım herkes yat kalksın mı diyorsun? Gökhan ayıp olur ya, bak bayanlar var, ayıp olur abicim. Şaka da bir yere kadar. İyi geceler Hasan. Hoş geldin. Sabahacak buradayız. Hadi tamam, ben uyku tutmadı, size ne oldu? Siz hangi akla uyudunuz da geldiniz? Hadi diyelim beni uyku tutmadı. Siz ne yaparsınız bu saatte? Ha, orası da ayrı Gökhan. Anladım Hasan meslektaşım. Hmm, anladım Hasan. Kimsenin günahı, suçu yok bunda. Ben kendi kendimi ateşe attım. Kimsenin günahı. <laughs> Öyle oluyor Emre bu işler. Kaymam mı göndereyim bu saatte? Kaç kaç kaç, iyi olur Gökhan.
üç yüz kamyon maşallah. kırka yakın maşallah. Millet horul horul uyuyor, ben ayaktayım. Niye böyle? Beni deli mi şey etti? Aleykümselam. Ankara Polatlı. Erhan. <clears throat> Esas yayınları gündüz yapıyorum da bugün bir anormallik oldu. Aynen Emrem. Akıllının bu saatte ayakta ne işi var? <laughs> Resul cezaevine benzer yanı var mı? Kurban olayım. Böyle cezaevi mi olur? Şuna baksana. Ev lan burası. Ev ev. Ev. Balkondayım. Ankara'nın Polatlı ilçesi. Yok abi bu saatte millet gergin, baksana herkes çatacak yer arıyor. Etimesgut tamam. Yiğit. Ortada buluşalım. Temelli'ye doğru gel. Konya Kulu. Uf, o da yakın.
Gerçek mi Gökhan? İloş. Boş ver ya. Uyuyanları karıştırmayalım lütfen. Ayaktakilerle devam. <laughs> Vallahi uslu durun, hepinizi atarım aşağı. <laughs> Atarım hepinizi aşağı. Atarım. Akıllı olun lan. Atarım hepinizi aşağı. <laughs> Aleyküm selam. Yarasa geldi ha. Bu saatte olsa olsa yarasa gelir. Ne gelecek? Serçe kanarya gelecek değil. Gecenin bu saatinde yarasa gelir. <laughs> Vallahi biz de zaten güzel bir şeyler beklemiyorduk. Güvercin müvercin. Hadi iyi uykular bakalım. Aha, ruh halim ne derse o da geldi. <laughs> Yok, hoş geldin. Yok, iş yok abicim. Uyku tutmadı ya. Yatağa harman duman ettim var ya, döne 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 geri kalktım. Doğru söylüyorsun yarasa vallahi. Herkes vaktinde konuşsun diyorsun değil mi? Susun arkadaşlar, söz yarasanın.
Yok abi. Ben on yediye kadar biliyorum. Artı on yediye kadar biliyorum. on sekizi bilmiyorum. O kadar sayabiliyorum. Elimde on tane parmak var. ona kadar sayabiliyorum. on yedi bile değil hatta. Eğilemiyorum ki ayak parmaklarımda sayayım çıksın. Dalaşmayın ya. Gecenin üçünde birbirinizin kalbini kırmayın. Gerçi gecenin üçünde de hakır hakır gülünmez de. Deli derler adama. Kimsenin günahı, suçu yok bunda. Ben kendi kendimi ateşe attım. Kimsenin günahı, suçu yok bunda. E ne olacak Emre bu saatte? Öyle olur. Ben kendi kendimi ateşe attım. Sevme dediler sevdim. Kül oldum yana yana. İçme dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Sevme dediler sevdim. Kül oldum yana yana. İçme dediler içtim. Bu dertler azdır bana. Ne sevenim var, ne soranım var. Öyle dertliyim ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok. Öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan göçüp gideceğim. Yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan. Çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dertler. Bekleyeceğim, hmm, bekleyeceğim, hmm, geri gelmesen bile. Alıştım kaderin zulmüne artık. Beni sevmesen bile. Geri dönmez artık giden sevgililer. Her ümit ufkunda ağlıyor gözler. Bitmeyen dilenim, derdin sarhoşuyum. Kahredip geçiyor en güzel günler. Lan Gökhan, Yaprak, mahalleyi ayağa kaldırdınız lan, kavga edip durmayın. Biraz sessiz kavga edin ya, millet ayağa kalktı. Ruh halim, durumlar nasıl? Ruh halin nasıl? Şu anda yirmi iki kişi bizim yayında ayakta. Allah bilir başka yerde ayakta olan kaç kişi var. Ne oluyoruz ya? Niye psikolojimiz bu kadar bozuk? Psikolog ne dedi size gidince? İncinmişsin mi dedi? Tabii diyor, okumuş insan diyor, şey hal diyecek hali yok ya. Tamam, senin de ruh halin bozuldu <laughs> demek ki. Kaç kaç. Lan ben de diyorum niye üşüdüm diyorum ya, balkon soğukmuş, cam açık. Gecenin üçünde Allah aşkına benim yaptığım iş mi ya?
Değil mi? Dibi bulunmadık mevzular. Uyumayanı mı düşüneceksin, uyutmayanı mı düşüneceksin? Eyvallah, güle güle, hayırlı geceler. O rahatça uyuyanlar var ya, uyutmadıklarını günahlarını çeksinler. İyi geceler Emre. Görüşürüz. Dayının biri de Arbey'ine gidiyor. O da uyuyamamış. Nereye gidiyorsa baksana. Deyip geçiyor en güzel günler. Gençler, gecenin üçünde ne yapıyorsunuz siz? Bu işin sonu pek kavga gibi değil gözükmüyor yani.
Hadi uyuyun kalan hadi hadi. Hadi yatın hadi yürün. Yatın zıbarın hadi. Vıy. Sizin kavganızı mı dinleyeceğiz gecenin üçünde? Hadi yatın hadi. Kapatıyorum hadi. Öyle yarıda kalsın hevesiniz. Hadi iyi geceler, Allah'a emanet olun. Gözünüzü kapatın, telefonların internetlerini kapatın. Tamam mı? Telefonların internetlerini kapatmasanız uyuyamazsınız. İnternetleri kapatın, eliniz ayağınız rahat dursun. Telefonu kenara koyun, yastığın altına değil. Hadi, hadi, hadi uyuyun. Ben gidip nedikçe sayı artıyor. Şşt, herkes evine hadi. Hadi. Vallahi döverim bak hadi. Küçük büyük demem, tokatlarım bak hadi. Hadi yatın. Hadi görüşürüz bakalım hadi. Bu iş bunların çenesi düştü.